Merhaba arkadaşlar. Bugün Veri Madenciliği ve İş Zekası dersinin araştırma ödevini yapmakta bulunuyoruz. Sakarya Üniversitesi'nden Yönetim Bilişim Sistemleri öğrencisi ben Mustafa. Hepiniz hoş geldiniz. Seçtiğim konu Deepfake teknolojisi. Deepfake teknolojisini biraz giriş yapalım sizlerle beraber. Bu sunumda aslında sizlerle son yıllarda hem heyecan veren hem de oldukça endişe veren bir konu ele aldım. O da deepfake. Ee, sunumum boyunca deepfake'in ne olduğu, nasıl çalıştığı, hangi alanlarda kullanıldığı ve bize karşı, yani dünyaya karşı ne tehlikeler barındırdığını örneklerle anlatacağım sizlere. Öncelikle deepfake nedir? Onu bir söyleyelim. Deepfake, bu kelime aslında deep learning, derin öğrenmeden gelir. Fake ise sahte kelimesi. Bu iki kelimeden oluşur. Bu teknoloji sayesinde gerçek bir insanın sesi, yüz ifadesi, hatta ve hatta konuşması bile, hareketleri bile dijital olarak taklit edilebilmektedir. Yani ortaya çıkan içerikler ilk başta gerçek gibi görünse bile aslında tamamen yapay zeka ile yapılıyor. Yapay zeka ile oluşturulan sahte sesler, sahte konuşmalar, sahte yüz ifadeleri. Bu son zamanlarda biraz popüler olan ses değiştirme, yapay zeka ile ses değiştirme uygulamaları var. Bunlara örnek verilebilir. Ardından teknik temellere bir bakalım. Teknik temeller, deepfake'in arasındaki ana teknoloji GANs. Yani açılımı olarak söylersek Generative Adversarial Networks. Yani Türkçesi üretici çekişmeli ağlar. Bunlar nedir? Yani iki yapay zeka modeli birbirine karşı çalışarak sahte içerik üretir.
Diğeri ise bunun sahte olup olmadığını anlamaya çalışır. Yani birisi sahte bir model ortaya koyuyor. Diğerisi bunun sahte olup olmadığını kontrollerini sağlıyor. Anlamaya çalışıyor diyelim biz ona. Bu sistem zamanla öğrenerek çok gerçekçi sahte içerikler üretmeye başarır. Yani gerçekten insan gözüyle anlamayacağımız bir gerçekçi sahte içerikler karşımıza çıkartabilir. Kullanım alanlarından bahsedelim. Kullanım alanları deepfake teknolojisi oldukça geniş. Gerçekten çok geniş bir konu. Nerede kullanılabilir? Sinema sektöründe kullanılabilir. Atıyorum mesela ölen oyuncuların dijital olarak canlandırılması gibi yaratıcı örnekler verilebilir. Ya da eğitimde, reklamcılıkta, oyun geliştirmede kullanılabilir. Bu deepfake oyun geliştirme teknolojisinde çok çok ama çok işe yarıyor. Mizah amaçlı ya da sosyal medya içeriklerinde de oldukça popüler gerçekten bu son zamanlarda. İşte dediğim gibi atıyorum mesela ses değiştirme programları, o tarz şeyler. Ya da Instagram, TikTok tarzı video içerikleri üreten kişiler bunları da kullanıyor. Hepsini demeyelim de bazıları. Risk ve tehlikelerinden bahseder olursak, risk ve tehlikeler deepfake'in en dikkat çeken tehlikelerinden birkaç tanesinde bahsedelim. Siyasi manipülasyon diyoruz. Ne demek oluyor? Yani gerçek olmayan videolarla kamuoyu yönlendirilebilir. Yani gerçek olmayan içeriklerle insan algısını falan da değiştirebilir. Kamuoyunu yönlendirebilir. Mahremiyet ihlali, kişisel görüntüler izinsiz kullanılabilir. Kişiye ait fotoğraflar, kişiye ait videolar, kişiye ait özel şeyler e, izinsiz olarak kullanılabilir.
Ondan sonra dijital şantajlar, dolandırıcılık, itibar suikastı gibi senaryolar mümkün hale gelebilir. Yani bu teknoloji aslında kötü niyetli kullanıldığında gerçek anlamda toplumsal güvensizlik yaratabilir. Dezenformasyon olarak nitelendirebiliriz. Gerçekten hani evet, iyi yanları da var. Hani kullanım alanları tarafı var. Ama herkes bunu iyi tarafını kullanmayabilir. Bazı insanlar bunun kötü tarafını kullanabilir. Kötü tarafında kullananlar ise mesela dediğim gibi dijital şantaj, dolandırıcılık tarzı şeylerde kullanabiliyorlar. Ardından deepfake tespiti diye bir başlık atıyoruz şurada. E, peki bu hani bu içerikleri nasıl tespit edebiliriz? Hani sahte mi doğru mu bilmem ne işte. Bunları nasıl tespit edebiliyoruz? Microsoft'un Video Authenticator gibi araçlar videodaki küçük tutarsızlıkları analiz ediyor. İşte atıyorum yapay zeka tabanlı tespit aracı olarak biliniyor bu. Microsoft'un Video Authenticator. Ondan sonra göz kırpma, yüz kası hareketleri gibi biyometrik izlerinden de anlayabiliriz, tespit edebiliriz. Derin öğrenme tabanlı modeller var. Derin derin öğrenme tabanlı modeller sahte içeriği analiz ederek doğruluk derecesini ölçebilir. Ardından yasal ve etik boyutundan bahsedelim. Yani deepfake bugün birçok ülkede özel yasalar daha koymamıştır. Bu yani yasalar bulunmamakta. Türkiye'de de hani Türkiye'den konuşacak olursak Türkiye'de de doğrudan bir yasa yok. Ancak hani kişisel veri kanunu var. KVKK ve de Türk Ceza Kanunu kapsamında bazı eylemler suç sayılabilir bunda. Burada önemli olan şey aslında hani etik sorumluluk. Yani teknolojiyi nasıl ve ne amaçla kullandığımızı asıl belirleyici unsurdur yani. Yani ben bu teknolojiyi iyi yönde mi kullanacağım, kötü yönde mi kullanacağım? Bunu belirleyen unsur bu. Ayrıca medya okuryazarlığında da kullanıcıların bu içerikleri eleştirel değerlendirilmesi için şart gerçekten. E, dediğimiz gibi işte deepfake'in iyi ve kötü yanları var. E, bu teknolojiyi nasıl ve ne amaçla kullandığımızı asıl belirleyici unsur bu.
Ondan sonra gelecek perspektif, hani biraz ön, önümüzdeki zamanlardan bahsedecek olursak, hani ben gelecekte deepfake teknolojisinin daha da fazla gelişeceğine inanıyorum. Yapay zeka diye bir şey var sonuçta. Bu gelişme olumlu kullanılabileceği gibi, hani ne kadar olumlu yanı artarsa bence kötü yanları da artacak, tehlikeleri de daha da büyüyecek. Bu nedenle işte bence burada tespit teknolojilerine, işte Microsoft'un Video Authenticator gibi teknolojilere yatırım yapılmalı ya da o tarz gibi teknolojilere yatırım yapılmalı. Toplumda dijital okuryazarlık, etik bilinç arttırılmalı. Yani teknolojiyle birlikte bilinçli kullanıcılar da gelişmeli. Yani bu teknolojileri bilinçli kullananlar, onların da gelişmesi gerekiyor. Sonuç olarak da sunumu burada bitirecek olursak deepfake teknolojisi hem fırsatlar hem de tehditler sunuyor bize. Yani bu yüzden teknolojiyi tanımak, nasıl çalıştığını anlamak ve bilinçli yaklaşmak hepimiz için hayati önem taşıyor. Yani sonuçta bu insanın iradesine dönen bir şey. İyi yönde kullanmak ya da kötü yönde kullanmak. Tabii ki de herkesin iyi yönde kullanmasını ister bizim gönlümüz. Fakat hepimiz aynı değiliz maalesef ki. Biz de bu tehlikelere karşı nasıl önlem alabiliriz diye o gelişim göstermek zorundayız. Okur yazarlığı, medya okur yazarlığını, e, bilinçli kullanıcılar olarak bunları etik bilinçleri arttırmamız lazım. Tespit teknolojilerine yatırım yapmamız lazım. Bu tehlikeleri önlemek için. E, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Buradan da Halil İbrahim Hocama saygılar. Deepfake konusu benim için bu kadardı. Teşekkür ediyorum. Daha ayrıntılı olabilirdi evet, fakat bize verilen bir süre var. Ve o süre içerisinde hem hızlı hem de en iyi şekilde nasıl anlatabilirim bu şekilde bu kadar anlatabileceğimi düşündüm. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Sağlıcakla kalın.